Herkese merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün bu görmüş olduğunuz yumuşacık poğaçaları yapıyoruz arkadaşlar. Buyurun şimdi yapımına geçelim. Öncelikle yoğurma kabımın içine bir paket mayamı ve bir e, pardon iki yemek kaşığı şekerimi alıyorum. Bir su bardağı da ılık suyumu ekliyorum ve güzelce spatulamla karıştırıyorum arkadaşlar. Karıştırdığım bu karışımı beş altı dakika kadar bekletiyorum. Mayamın aktifleşmesi için ve köpük köpük olması için arkadaşlar. Bakın beklediğinizde mayanız böyle köpük köpük olacak. Böyle karıştırın ve yoğurma işleminize başlayın. Bir su bardağı ılık sütümü ekliyorum. Yarım su bardağı da sıvı yağımı ekliyorum. Zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Daha sonra da unumu ekliyorum ama kontrollü ekliyorum. Bakın hepsini birden dökmüyorum arkadaşlar. Siz de öyle yapın. Bir tatlı kaşığı tuzumu da ekledim. Spatulamla güzelce karıştırıyorum. Önce spatula ile hamuru biraz toparlıyorum arkadaşlar. Daha sonra tekrardan undan ekleme yapıyorum ama yine hepsini dökmüyorum. Bakın hamurumu kontrollü şekilde yoğuruyorum. Çünkü hamurun o kıvamı çok önemli. Kıvamını yakalamak için yavaş yavaş unu ekliyoruz. Siz de lütfen öyle yapın arkadaşlar. Evet, hamurumu bu şekilde yoğuruyorum ve şimdi hamuruma bir yemek kaşığı tereyağı ekleyeceğim arkadaşlar. Tereyağınız dışarıda yumuşamış e, tereyağı olabilir. Ben dolaptan çıkarmayı unuttuğum için hafif böyle tavada ısıtıp e, yumuşamasını, erimesini sağladım. Bu şekilde ekledim arkadaşlar. İster bu şekilde ya da ister dışarıda böyle yumuşak yumuşamış tereyağını da ekleyebilirsiniz. Şimdi güzelce hamurumuzu topluyoruz. Bakın tereyağını güzelce hamura yediriyoruz. Güzelce yoğuruyoruz. Elimizdeki hamuru bile tereyağı güzelce topladı. Hamurumuzun kıvamı bakın yeri nasıl güzel oldu. Hamurumuz hafif ele yapışan hamur olacak arkadaşlar. Çok böyle sert bir hamur istemiyorum. Böyle yumuşak ve hafif ele yapışan bir hamur olacak. Hamurumuz hazır. Şimdi kapatalım. Şöyle bir saat mayalandıralım. Bir saat zamanınız yoksa fırınızı elli derecede ılıtın. Sonra kapatın. Hamurunuzu içine koyun. Ee, daha kısa sürede hamurunuz mayalanacaktır arkadaşlar. Şimdi mayalanan hamurumuzu güzelce karıştıralım ya da yoğuralım. Böyle mayanın e, kokusunu çıkaralım arkadaşlar. Daha sonra da hamurumuzu bezelere ayıracağız. Hamurumuz bakın çok yumuşak ve hafif ele yapışan bir hamur. Lütfen hamurunuzun kıvamı bu şekilde olsun. Sert bir hamur olmasın.
Evet, şöyle güzel un, un serpiyorum. Daha sonra hamurumuzu bezelere ayırıyoruz arkadaşlar. Hatta böyle hamurumun üzerine de hafif un serpiyorum elime yapışmaması için. Çünkü dediğim gibi ele yapışan bir hamur. Evet, bezelerimi toplam yirmi tane beze yapıyorum arkadaşlar. Ee, çok büyük olmasın. Mandalina büyüklüğünde bezelerimizi yapalım. Hazırlayalım. Daha sonra da poğaçamızın şeklini vereceğiz inşallah. Ben içinde kullanmak için şöyle beyaz peynir ve maydanoz içine doğradım, hazırladım. Şuraya da pekmezli su hazırladım arkadaşlar. Bakın, ve kavrulmuş susamım var. Pekmezli suyun içine iki üç yemek kaşığı pekmez, üzerine de bir su bardağı suyla pekmezi açın. Bu şekilde kullanıyoruz. Şimdi bakın, ilkini izliyoruz. İkinci de ben detaylı anlatacağım size nasıl yapılacağını arkadaşlar. Bakın, bu şekilde kesiyoruz. Aslında yapımı zor gibi gözükse de asla zor ol, ol, değil yani. E, gayet kolaylıkla yapılabilen bir şekil. Evet, şeklini bu şekilde veriyoruz poğaçamızın arkadaşlar. Daha sonra elimize alıyoruz. Bu kalan uçlarını alta doğru veriyoruz ve altta da şöyle topluyoruz elimizle. Dışı susamlı, içi bol peynirli, yumuşacık mis gibi poğaçalar oluyor. Şimdi tekrar gösteriyorum. Bakın, bezemizi elimizle açıyoruz. Daha sonra pekmezli suya batırıyoruz. Daha sonra susama batırıyoruz. O susamlı tarafa alta alıyoruz ve kesiyoruz şimdi. Kestikten sonra peynirini koyuyoruz ve şeklini veriyoruz. Şekli ise bakın arkadaşlar, bir ucunu tutuyoruz, öbür tarafın öbür tarafa doğru uzatıyoruz. Sonra aynı şekilde uçtan tutuyoruz, öbür tarafa doğru uzatma yapıyoruz. Bu şekilde. Sonra o geride kalan uçları da aynı şekilde kendi yönlerine doğru alta doğru veriyoruz. Alta doğru bu şekilde ve altta da o uçları topluyoruz. Hafif böyle birbirlerine birleştiriyoruz ve bu kadar. Evet, son bir tane daha gösteriyorum. Evet, bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Poğaçamızı bu şekilde hazırladıktan sonra tepsi mayası veriyoruz arkadaşlar poğaçalarımıza. En az yirmi dakika ya da fırını yine elli derecede ısıtın, kapatın. Fırında da tepsi mayasını verdirebilirsiniz. Bakın, tepsi mayası almış poğaçalarımız nasıl kabardı, güzel oldu. Şimdi pişmeye gidiyor. yüz doksan derecede kızarana kadar pişirdim arkadaşlar. O kadar yumuşacık ve o kadar güzel ki anlatamam size. Lezzeti ise harika. Lütfen mutlaka bu poğaçaya bir şans verin ve deneyin diyorum. Hem şekli çok güzel hem de kendi çok güzel, yumuşacık, çok güzel bir poğaça arkadaşlar.
Denediğinizde lütfen yorumlarınızı da bekliyorum. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Evet, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoma kadar hoşça kalın diyorum.